O İmam Kasani'nin fetvasını göz önüne getirerek Türkiye'ye baktığımızda acaba ne göreceğiz? Türk milleti 1916'dan 1945'e kadar hacca gitmedi. Yasak olduğu için falan değil. Böyle bir şey olmazdı çünkü. Korku ve emniyet. İkincisi pasaport ve vize. Böyle şeylerle hac yani olmaz, bunu kafamız almıyordu. 1945'ten sonra yani Amerika tüm dünyaya postasını koyduktan sonra İranlılar da ilk defa hacı oldu. Tarih boyunca Şii İran hacca gidemezdi. İranlılarla birlikte cümbür cemaat hacılarımız olmaya başladı. Son 2 senedir bu topraklarda, daha doğrusu Mekke fethedildiğinden beri şeklen bile olsa ilk defa hac edilemedi ve bu kimsenin ne tepkisini ne ilgisini çekmedi. Herkes yerli yerinde bir şey olarak kabul etti. Son 2 senedir aylarca cuma namazı kılınmadı mesela. Yani bu topraklar Darül İslam haline geldiğinden beri bu ilk defa olan bir şeydi. Yani bunların yerine eğer 1916'dan sonra haccın farziyetini, AKP iktidarından sonra cuma namazının farziyetini eğer tartışan birileri olmuş olsaydı, Türkiye'nin, bu yaşadığımız toprakların ne menem yerler olduğu ortaya çıkacaktı. Bizi bu tartışma tarihin ve Türk siyasetinin göbeğine sokacaktı. Ama şu anda tarih dışı insanlar yaşıyor Türkiye'de diyerek hayırlı akşamlar diliyorum. Selamünaleyküm.